Merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Middle-earth Shadow of Mordor'daki Bright Lord DLC'sinden devam edeceğiz. Birinci bölümden sonra biraz uzun bir süre oldu. Devam ediyoruz şimdi. Enter dedik ve oyuna giriyoruz. Evet, karşımızda Celebrimbor muydu bu? Tam olarak ismini bile hatırlayamıyorum. Arkadaşlar uzun bir işimiz var bu arada bu DLC ile ilgili. Çünkü hani bölgeler vardı ya hani oyunun kendi campaign'de ara sıra Emre de çıkıp böyle orada senkronize oluyordu Assassin's Creed hesabı bölgeyi daha rahat haritada açabilmek için. Burada şöyle bir durum var. Bölgeyi açabilmek için ilk bölümde olduğu gibi ufak bir boss dövüşü yapıyoruz. Boss dövüşünden önce belli bir kişiyi gizlice ya da dalarak ortalığa öldürmeye çalışıyormuşuz. Hadi bakalım. Eğer öyle bir durum varsa hani ki bugün eğer bir de yani uzun sürerse, bu arada ben şeyde bakayım, 14.31'de başladık videoyu çekmeye. Aslında tam olarak 14.31 değil de hani birkaç dakika önce başladık olsun. Hani eğer öyle bir durum varsa ve de hani hikayede
Middle-earth is in great peril, Celebrimbor.
Allah Allah. Tövbe yarabbim tövbe. Abi yok böyle bir şey. Çıkalım şuradan. Acaba diğer save slotumda mıydı? Hatırlarsanız o şeydi. Şunu seçelim abi. Şundan tekrardan girelim. Eğer buysa keserim o kısmı büyük ihtimalle de. Kesmezsem de hani büyük ihtimalle kesmem ya. Orayı da görün de hani eğer öyle bir durum varsa hani bana kızmayın. Oyunun suçu. Bu arada arkadaşlar yeni bir seri çekmeyi planlıyorum. Bildiğiniz üzere Wolf Among Us'ı bıraktım. Yani bıraktım demeyeyim, askıya aldım diyelim. Çünkü hani oyuna haksızlık olacak gibime geliyor. Hani daha hiç oynayamadım hani. Sadece masa üstünde duruyor ki hani GTA 5 için yer lazım olursa.
I am the Bright Lord of Mordor, the silver hand that drives back the darkness, reaching through the fog of night to avenge those long betrayed.
Ne diyor? Kulaklık var ama. Heh. Şimdi ses gelmiyor. Tövbe yarabbim tövbe. Bu nedir abi? Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, birazcık <coughs> hastayım. <coughs> Ölüyorum şu anda. Hatta bunu apply yapmış mıydık az önce? Yapmışsak da tekrardan yapalım.
Oldu mu? Evet. Şimdiki. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar birinci bölümde herhalde bahsetmiştim. Şurada kilitli görevlerimiz var. Bunları açabilmek için M tuşuna basıp map, bak imleç koymakla şeyi şunu yapmayı hep karıştırıyorum. Bunları yapmamız gerekiyormuş. Mesela şuna gidip yapalım mı? Bunu yapalım abi. Şöyle. Bu arada arkadaşlar Middle of Mordor Bright Lord değil de Free Room bölümüne 9 adet like gelmiş.
I don't know what it was. Must have been nothing. Something just moved over there.
Teşekkür ediyorum sizlere. Ben o ben. Şşş, salak.
Maybe it was just rats.
Sokar mısın o kılıcı kınına?
Clean out your ears. You're always... Did you hear that?
Bunlar şimdi...
Rush him!
Buyurun yavrum. Hani siz hayırdır yani.
Kill the turncoats!
Şöyle bir R'ye basamıyor muyum? Allah Allah. Tövbe yarabbi tövbe. Ne oluyor burada şimdi? Hepsinin kafası patlıyor. Bana ne abi, ben askerlerimle bir derdim yok ki. Alıp veremedim yok ki benim askerlerimle. Hani bunları da bu şekilde yalnız. Şöyle bir tanesini de hatta şöyle bir combat break. Abi C'ye basıyorum işte. Tövbe yarabbi. Hop sana şöyle ben bir kill çekivereyim direktman da al al beynine.
You look in poor health. Shall I take care of you?
Abi ne oluyor bunlara ya?
Nobody will take care of you like me.
Öyle bir hızlı giriş yaptık ki oyuna, full aksiyon ha. Hastayım bir de ben.
I'm too fast for you!
Ne oluyor lan? Abi kastı az önce. Ya bir çekilin.
You're wasting my time! Come closer. We're all alone now.
Seni öldürürüm. Ya geri zekalı ya.
Save me for last, you rascals!
Abi birinize dalsın yalnız şu adam. Hani bu. Çekil çekil. Abi kendi adamımı öldürüp duruyorum. Yemin ediyorum çok gıcık bir şey bu. Al öl öl öl. Lütfen geber git. Ha şimdi gel.
I've seen that before.
Şimdi gel sen. Gel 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 gel. Ya abi bırakır mısın onları? Sen gel abi, vuranı yemin ediyorum var ben öldürmezsem adam değilim. Hoppa. İyi var, bir tane daha boss'u aldık durduk yere. Tövbe yarabbim, ne kadar dandik. Şuradan bir can tazeleyelim. Şuna bak ya. Ya bana ne? Şu değil, nerede? Şurada bir yerde can olması lazım. Ha tamam şu. Bitki. Şunu al.
Abi dandikliğe gelir misin ya oyundaki?
I was coming back from a hunt.
Ne lan ne? Ah, ah, dibine kadar geleceğim senin. Ah. Kalk ayağa. You will obey. Demedi. Hadi 9 tane ok taşıyabiliyormuşuz şimdilik. Of, şu anda bir FPS drop'umuz var. Arkadaşlar bu arada bilgisayarımdaki bazı virüsleri temizlemeyi becerdim ama bazıları hala yerinde duruyor.
You smell blood around here?
Şimdi var şurada bir sürü adam var.
No, you're imagining stuff again.
Şöyle bakıyorum yapabileceğim herhangi bir şey. Ölmüyorlar ki. Abi ya işte istediğim yere zıplayamıyor bu şeyler ya. Karakterler. Ya şimdi illa aksiyona gireceksin diyor oyun bana. Ben de tabii ki de bütün zekamı kullanaraktan ya da %25'ini diyelim. <coughs> Accept. Kabul ediyorum. Yep.
Return to me what is mine, betrayer. I taught you everything.
Sauron konuşuyor. Ya işte bunu yüzüğünü çaldık ya, onu bana geri getir senin burnunu kırarım diyor.
The ring will never serve you.
Biz de diyoruz he he. Ha, tınlamıyoruz hani anlayacağınız.
Every moment you resist, your family will suffer.
Diyor ki 15 tane orku diyor. Dişte
I forged the rings.
diyemedim.
I perfected the one. You will bow before me!
Ya işte bu Celebrimbor'la Sauron arasındaki ufak bir konuşma. Diyor ki işte benim olanı bana geri getir senin burnunu falan kırarım diyor.
Boss in the next camp over.
Şöyle bir E diyelim.
He always disappears when the sawbones is
Hani ondan sonra bizimki de dedi ki ulan yüzüğü ben yaptım sen kimsin? Senin burnunu falan kırarım diyor. Ya ben bu Celebrimbor'un hastasıyım ya. Şuna baksana herif elf yani en basitinden.
I'm hearing things.
Ki elfleri de hani hiç sevmem ama bu oyunla beraber en sevdiğim orta dünya canlısı oldu hani.
You're always so jumpy.
Bir tane cutscene gelecek var ya arkadaşlar, ben biraz oklara şeyimdir, meraklıyımdır hani. Green Arrow falan filan bayağı sevdiğim dizilerdendir. Şöyle. Emre ile o cutscene'e geldiğinizde anlarsınız. Adam öyle bir ok fırlatıyor ki hani. Efso. Hop. Şöyle seni de bir... Ya sen kime vuruyorsun? Ya kime vuruyorsun? Şöyle biz çatılardan gidelim. Assassin's Creed hesap. Tıp tıp. Hop. Şimdi beyler. Şu oka bakar mısın? Aa sen burada var mıydın lan? Gel seni ben alıvereyim. Beni görme. Görme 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 ama görme ya. Allah kahretsin. Çekil çekil lan. Hop alalım şuradan.
I still haven't got I suppose it was my imagination.
Hop. Abi korktum yalnız bir an. Hani ciddi ciddi böyle aklım falan çıktı. Seni kanka biraz sömüreyim ben. Ok lazım çünkü.
I could use some ghoul killing practice.
Abi FPS drop demek ki gameplay'in içerisindekileri halledebilmişim virüs bakımından ama şeyler hala duruyor bazı yerlerdekiler. Tabii ki de FPS droplar çok şekil şeylerdir. FPS drop yiyeyim beyler. Yenilebilen bir şeydir. Kendileri. Abi var ya, şimdi şöyle bir taktik yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şu öncelikle V yapalım. Şimdi sen şuraya doğru, sen şuraya doğru bakıyorsun.
The grout broke loose and now someone's got to go get it back.
Şöyle göstereyim hatta. Şu şuraya doğru bakıyor. Sen şuraya bakıyorsun.
Well, I'm not doing it.
Sense şuraya bakıyorsun.
I've got better things to do.
Bunu alsam, ardından bunu alsam, ondan sonra şunu alırım. Kim görüyor? Kim görüyor? Kim görüyor? Kim görüyor? Of. Vallahi nasıl bir şekilde hızla yaptıysam artık. Abi o değil, burada da diştekte olmayalım ya. Yani hiç checkpoint şeyi de gözükmediği için korkuyorum.
Whatever he doesn't care, basically.
Hani güvenemiyorum hani.
You still want to fight? I'll fight you.
Hop. Bu kısımlar biraz sıkmış yani açık konuşmak gerekirse. Ama oyun diyor ki işte Celebrimbor'la oynuyorsun lan, daha ne istiyorsun? Değişik herif diyor. Biz de pardon saygılar abi diyoruz. Şimdi tekrardan şu kısma bir girelim. Sen oraya bakıyorsun, sen şuraya bakıyorsun. Şimdi seni ben sessizce kanka alırım. Öldürmeyi çok istiyorum şu Dagger'la ama işte. Şşş. Son bir kişi kaldı. O değil de şimdi bir de görülürsem hani seen olursam var efsane olur hani.
Seen dead Caragors that could work harder than these men.
Seni almış mıyım? Şöyle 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 şöyle. Sanki şuralarda aynen. Uruklar var. Kanka şöyle bir yapalım.
Yesterday, the captain of the hunters robbed a Caragor quicker than I ever saw.
Şu kuleye bir çıkalım hani.
It's them spears dipped in poison.
O değil de FPS drop harika bir şey beyler.
If you ask me, I reckon that's cheap.
Gerçekten hani Kaan'ın tam olarak
Someone should stab him in the back for it.
işimizi garantiye alalım beyler. Gözükmeden şöyle. O değil biz ne için şey yapıyoruz ki artık geçtik o kısmı. Hiç görünmeden unseen olaraktan. O değil yüzüğü boşa kullandık ha. Ben size söyleyeyim. Yani mallık yaptık. Daha doğrusu siz değil ben yaptım.
So what happens after the Dark Lord comes back?
Hani bir alkışımı isterim. Şöyle kanka. Şuradan kendini hafifçe bir sal. Tamam mı? Şöyle. Şöyle. Şöyle yavaş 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 yavaş. Hop evet. Çok güzel oldu. <coughs> <coughs> Müzikler tabii garip şekilde kapandığı için izinsiz ben. Şimdi Smaug, sen nelerden korkuyorsun? Nelere zayıflıkların var? Sana bir bakalım. Ah. Aa. Gizliden buna saldırırsak bu ciddi ciddi GG oluyormuş. İyi, yapalım bunu. Şimdi var ya, sana şöyle ben bir dalayım. Tamam, bunu kişisel sakın algılama. Çünkü seni sevmiyorum. Aa, pardon, seviyorum. Çaktırmayın beyler. Ork değil mi? İşte geri zekalılar bunlar. Şimdi şöyle ben...
Oh, you!
Aha! Hani ha, sadece canı acıyormuş.
These towers will fall.
Ben de GG oluyor sandım.
Your pathetic army will fall. All who defy the Dark Lord will fall!
Ya işte diyor ki lan biz seni yeneriz, senin ağzını yüzünü patlatacağım ben falan filan.
I will come.
Biz de he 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 deyip. Abi bir durun ya. Şurada bir boss'umuzu öldürmeye çalışıyorum. Abi basıyorum space işte. Ya ben var ya senin ciddi ciddi ben öldüre...
Time to see you real
Kimin kime vurduğu belli olmuyor ki. Kendi adamımı bile vurabiliyorum hani. Sen şöyle bir gel. Şöyle masa tuşun olacak aslında. Heh, şundan bir tanesini mesela alalım şu şekilde.
Get out of my way! We'll strip
Oo, efsane kaçtım. Al bakalım.
Dance of bow and blade!
Hoppa. Siz kimsiniz? Abi. Tövbe. Bir tane daha vursana bana. Vur vur vur. Aferin. Şimdi ben sana direkt bir kill çekeyim şöyle hiç uğraşmadan. Şapbala bak. Ah. Ben uydurdum kelimeyi. Telifsizdir, kullanabilirsiniz. Al geber.
Me? Breaking.
Bütün adamların GG oldu.
Once we kill you, I've already foiled you once.
Oo. Of tamam, bu artık alınamıyor. Allah kahretsin. Ve Kaan GG. Ya şu kalkanlar olmasa var ya. Şöyle ikide bir zıplamak zorunda kalıyoruz ya. Çok kötü olmuş ya.
To suffer!
Hoppa aynen. Şimdi sen tekrardan gelsene bana. Hadi bakalım, şimdi korumaların da yok. Bakalım ne yapacağım. Al. Of. Şöyle buna ciddi ciddi geçirelim böyle hani. Az az canı azalıyor da ben bunu ciddi ciddi bir şekilde alırım. Abi hayır, oraya değil ya abi. Kombom bitecek. Kimseyi de göremiyoruz ha şu anda.
You can do better than that.
Kim kime vuruyor, kim kime dalıyor. Şşş, hadi öldür onu.
You have served Sauron once.
Heh.
You will serve him again.
Bir zamanlar Sauron'a hizmet ediyordu işte. Ona tekrardan yapacaksın diyor.
In life or in death.
Bir ölü olarak ya da bir yaşayan olarak diyor. Şimdi seni ben bir domine edeyim de sen çok... Aynen abi. Şimdi senden bir genital yapalım. Tamam mı? Şundan birinin mesela şunun bir bilgisini alalım. Uluk. Çok çekici bir ismin varmış. Seni ben bir de öldürürüm. Al. Geber. Al. Salak. Al. İyi halt yedin yani bana artist yaparak. Saat kaç olmuş? Oo. Bu şekilde arkadaşlar bayağı bir uzayacak herhalde bu seri.
Let all see my power grow. The shadow shall burn.
Benim gücümün yükselişini görün falan. Bunu okuyabildim de kalanlarını okuyamadım. Kulaklığın da sadece bir ucunu taktığım için artık biraz da hasta olduğum için hani pek dinleyemiyorum, uğraşamıyorum. Okuyarak yapmak daha güzel oluyor. Kalanını okuyamadım. Zaten eğer okuduktan sonra şey yaparım.
You have abandoned all reason, elf.
Açıklaması ya. Hani etiket ekliyoruz ya.
You cannot hope to stand against me.
Oraya falan eklemişimdir. Ve şu anda boş boş konuşuyormuşumdur.
There is no victory for you here. There is only death.
You know who I am, Sauron. Do you not even dare say my name? You put too much of yourself into the One. You are right to fear me.
Şu yayın güzelliğine bak. Ha, bu Sauron'la konuşuyor yarım saattir. Sauron şey diyor işte buna. Ya sen yine klasik olarak hani bana direniyorsun. Ondan sonra ben seni yine alacağım. Sen yine GG olacaksın falan filan. Ondan sonra diyor sen benim kim olduğumu biliyor musun ya? Falan filan dedi işte. Senin burnunu kırarım hesabına tekrardan geri döndük. Şimdi şurada bir 5-6 kişi var. Allah belanızı versin. Şimdi tekrardan gel. Gel gel gel. Gel.
Alone.
Tövbe yarabbim tövbe. Lan bir gidin lan. Aa şey basmayı unutmuşum. Abi yeter artık ya.
You won't get away this time, my sweet.
Abi ben bundan kaçarım artık. Hiç uğraşamam bu gerizekalılarla.
Even if you run, I'll be at your back.
Hı hı.
Yani illa şunu mu istiyorsun sen? Ha, öldür aferin, iyi halt yedin gerizekalı. Ben yine canlanacağım.
I knew I'd find you here, my sweet.
Ama arkadaşlar videodan çıktıktan sonra ben bunu ciddi ciddi öldürürüm. Onu da ufak bir videosunu çeker. Hızlandırılmış bir şekilde koyarım. Aha aferin, iyi bok yedin şimdi. Geri zekalı. Ne yapacaksın şimdi? Salak. Mal ya, yemin ediyorum. Aha burada doğuyoruz yine böyle şekilli şukullu. İlk defa öldük. Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Upgrade kısmında. Bunların hepsi bizde açık, öyle mi? Hepsini almışız yani. Yani bütün gücü bu muymuş? Abi sen çarpılmışsın. Her neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür.
Your power is now bound to the One. It is your bane, and you are doomed to unlife until it is unmade in the fires of Mount Doom.
Abi şunu da dinleyelim bari. Ama siz dinleyin arkadaşlar. Çevirmeye uğraşamayacağım, ben yatacağım. Ah, camış gibi terliyorum ya, hastayım ya. Yani herhalde konuşmaları bitti. O yüzük. Bakın şurada yüzüğü var. Çok şekil yüzük. O yüzük. <coughs> Ne muhabbeti dönüyor ya. Her neyse arkadaşlar, benim izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Da gel git abi ya. Bacağı içine girmiş taşlarım. Oyun full. Ne oluyor oğlum? Her neyse. Arkadaşlar daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.